SGK uzmanı Ali Tezel, emekli ve çalışanların maaşlarına yapılacak darbeyi tek tek anlattı. SGK uzmanı Ali Tezel, seçim sonrası maaşlara ilişkin kötü haberler vererek pek çok emekli ve çalışanı endişelendirdi. Ocak ayında milyonlarca emekliye %49,25 oranında zam yapılmıştı. Ancak bu zamlara rağmen en düşük emekli maaşı 10.000 Türk Lirası olarak belirlenmişti. Günümüzde ise açlık sınırının 16.000 TL'ye ulaştığı göz önünde bulundurulduğunda emekliler geçim sıkıntısı çekiyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yerel seçim sürecinde emeklilerin durumlarına dair belediyeler üzerinden emekli kartı ve Temmuz'da ara zam konularında açıklamalarda bulunmuştu. Emekliler maaşlarına yerel seçim zamanında herhangi bir artış gelmemesi üzerine sosyal medyada tepkilerini dile getirdi. Emeklilerin tepkisi yerel seçimlere de yansıdı. 20 yılın sonunda CHP'nin Adalet ve Kalkınma Partisi karşısında öne geçtiği görüldü. Birçok SGK uzmanı bu durumun emeklilerin tepkisi olduğunu dile getirdi. Peki bundan sonra iktidar emekliler için neler yapacak? SGK uzmanı Ali Tezel, Tele1 canlı yayınında çarpıcı açıklamalarda bulundu. SGK uzmanı Ali Tezel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2024 yılı emekliler yılı olacak söylemini evet, şimdi emekliler yılı oldu şeklinde yorumladı. Tezel, AK Parti'ye oy veren emeklilerin büyük kısmı sandığa gitmedi. Ancak gerçeği gören emekliler ise sandığa gidip Adalet ve Kalkınma Partisi dışındaki partilere oy vermeye devam ettiler dedi. SGK uzmanı Ali Tezel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylık yolunun açılması için anayasanın değişmesi gerektiğini belirtti. Tezel, meclisin seçim kararı alması gerekiyor, o zaman olabiliyor. Anayasayı değiştirecekler ya da erken seçim kararı alacaklar. Anayasayı değiştiremeyecekleri için seçim kararı alacaklar. Bu da şu demek, seçim varsa emeklinin cebine para girer, seçim yoksa girmez ifadelerini kullandı. Tezel, bir diğer kötü haberi ise çalışan ve emekli maaşlarına duyurdu. Asgari ücrete bir ara zam konusunun iktidar tarafından gündemde olmayacağını öne sürerken, emeklilere de TÜİK'e göre enflasyon oranında fark yapılacağını belirtti. Tezel, emekliye verilecek artışta zam değil, çünkü 6 aylık kanunda olan tüfe artışı şeklinde konuştu. Türkiye'deki milyonlarca emeklinin merakla beklediği zam haberi sonunda geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Bursa mitinginde yaptığı açıklamayla, Temmuz ayında emekli maaşlarının yeniden değerlendirileceği ve yılın ilk 6 ayındaki enflasyon oranlarına göre ayarlanacağı duyuruldu. Bu haber, ekonomik zorluklarla mücadele eden emekliler için umut verici bir gelişme olarak karşılandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması, emeklilerin maaşlarının mevcut ekonomik koşullara uygun hale getirilmesi adına atılmış önemli bir adım olarak değerlendirildi. Artan hayat pahalılığı ve enflasyon karşısında emeklilerin maddi zorluklar yaşadığı bir dönemde yapılan bu zam kararı, emeklilerin yaşam standartlarının korunması ve iyileştirilmesi açısından önemli bir adım olarak görülüyor.
Temmuz ayında yapılacak olan zam, emeklilerin maaşlarının günlük ihtiyaçlarını karşılamalarına ve yaşam kalitelerini artırmalarına yardımcı olacak. Bu zam kararı, emeklilerin mali açıdan daha sağlam bir zeminde durmalarını sağlayarak sosyal refahın artmasına katkı sağlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıyla birlikte emeklilerin maaşlarının artırılması konusunda yapılan çalışmaların hız kazandığı ve emeklilerin taleplerinin dikkate alındığı bir sürecin başladığı vurgulanıyor. Temmuz ayındaki zam kararı, Türkiye'deki emekliler için olumlu bir gelişme olup, yaşamlarını daha rahat bir şekilde sürdürebilmelerine olanak tanıyacak. Türkiye'de yaşayan emekliler, giderek artan hayat maliyetleriyle başa çıkmaya çalışırken, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması umut ışığı oldu. Emekliler arasında büyük bir beklenti oluşturan bu açıklama, Temmuz ayında yapılacak olan zamın, ekonomik zorluklarla mücadele eden emekli vatandaşlar için bir nefes alma fırsatı sunacağına işaret ediyor. Emekliler, genellikle en düşük maaşlarla geçimlerini sağlamak durumunda kalıyorlar ve bu maaşlarla artan yaşam maliyetlerini karşılamak oldukça zor olabiliyor. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın müjdelediği zam haberi, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirme ve mali sıkıntılarını bir ölçüde hafifletme potansiyeline sahip. Temmuz ayında gerçekleştirilecek olan zam, emeklilerin maaşlarını artırarak günlük ihtiyaçlarını daha rahat karşılamalarını sağlayacak. Bu zam, emeklilerin ekonomik refahlarını artırarak onların daha sağlam bir finansal temele sahip olmalarına olanak tanıyacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıyla birlikte emeklilerin beklentilerinin ve taleplerinin dikkate alındığı ve onların yaşam kalitelerini artırmaya yönelik adımların atıldığı bir sürecin başladığı belirtiliyor. Temmuz ayındaki zam, Türkiye'deki emekliler için umut verici bir gelişme olup, onların ekonomik zorluklarla daha etkin bir şekilde başa çıkmalarını sağlayacak. Memur ve memur emeklileriyle Sosyal Güvenlik Kurumu, SGK ve Bağkur emeklileri, Türkiye'de yılda iki kez, Ocak ve Temmuz aylarında maaşlarına zam oluyorlar. Bu zam oranları, genellikle toplu sözleşmeler ve enflasyon oranları gibi ekonomik göstergeler dikkate alınarak belirleniyor. Temmuz ayında gerçekleştirilecek olan zam, emeklilerin maaşlarının yaşanan ekonomik koşullar ve enflasyon oranlarına göre güncellenmesine yardımcı olacak. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme dönemlerinde yapılan pazarlıklar sonucunda belirlenen zam oranları, genellikle enflasyonun üzerinde bir artış sağlayacak şekilde belirlenmeye çalışılıyor. Bu sayede emeklilerin alım gücünün korunması ve yaşam standartlarının iyileştirilmesi hedefleniyor. Özellikle son dönemde yaşanan ekonomik dalgalanmalar ve enflasyon artışları, emeklilerin maaşlarının güncellenmesi gerekliliğini ortaya çıkarmış durumda. Temmuz ayında gerçekleştirilecek olan zam, emeklilerin maaşlarının ekonomik koşullara uygun hale getirilmesine ve yaşam standartlarının korunmasına önemli bir katkı sağlayacak. Bu zam sayesinde emeklilerin günlük ihtiyaçlarını karşılamaları ve ekonomik olarak daha güvende hissetmeleri sağlanacak. Ayrıca emeklilerin ekonomik refahlarının artmasıyla birlikte genel ekonomiye de olumlu bir etki yapması bekleniyor.
Temmuz ayındaki zam, Türkiye'deki emekliler için önemli bir adım olup, onların yaşam koşullarını iyileştirmeye ve ekonomik açıdan daha sağlam bir zemin oluşturmaya katkı sağlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son açıklamaları, Türkiye'de yaşayan milyonlarca emekli vatandaş için yeni bir umut ışığı oldu. Temmuz ayında yapılacak olan emekli maaşı zammı, emekliler arasında ekonomik sıkıntıların bir nebze olsun hafiflemesi ve yaşam standartlarının iyileşmesi beklentisini artırdı. Erdoğan'ın Bursa mitinginde yaptığı konuşmada duyurduğu zam haberleri, emekliler arasında büyük bir memnuniyetle karşılandı. Temmuz ayında gerçekleştirilecek zamın, yılın ilk 6 ayındaki enflasyon oranlarına göre belirleneceği ifade edildi. Bu gelişme, ekonomik zorluklarla mücadele eden emekli vatandaşlar için önemli bir nefes alma fırsatı olarak görülüyor. Türkiye'deki ekonomik gelişmeler ve artan hayat maliyetleri özellikle emeklileri olumsuz etkiliyor. Emekliler, alım güçlerinin azalmasıyla birlikte geçim sıkıntısı çekiyor ve yaşam standartlarını korumakta güçlük çekiyorlar. Bu sebeple Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı zam haberi emekli vatandaşlar arasında umut ve heyecan yarattı. Ancak uzmanlar ve sosyal kesimler emeklilerin yaşam koşullarının sadece maaş zamları ile iyileşmeyeceğini belirtiyorlar. Sağlık hizmetleri, sosyal destekler ve diğer sosyal yardımlar gibi faktörlerin de göz önünde bulundurulması gerektiğini vurguluyorlar. Emeklilerin yaşam kalitesini artırmak için ekonomik desteklerin yanı sıra sosyal hizmetlerin de gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı zam haberi, emekli vatandaşların ekonomik açıdan rahatlamasına ve yaşam standartlarının yükselmesine katkı sağlayacak önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ancak emeklilerin yaşam koşullarının sürekli olarak iyileştirilmesi ve desteklenmesi gerektiği unutulmamalıdır. Bu bağlamda emeklilere yönelik yapılan düzenlemelerin ve desteklerin devamının geleceği için umut vaat ettiği belirtiliyor. Türkiye'de emekliler ve memurlar için belirlenen maaş zamları 3 aylık enflasyon rakamları üzerinden hesaplanıyor. Bu kapsamda yeminli mali müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram'ın yaptığı açıklama, emekli maaşlarının nasıl belirlendiği ve ne kadar zam alacakları konusunda önemli ipuçları veriyor. Bayram'ın ifadelerine göre Ocak, Şubat ve Mart aylarındaki enflasyon rakamları dikkate alındığında emeklilerin 3 aylık zam oranı %15 olarak belirlenmiş durumda. Ocak ayında %6.7, Şubat ayında %4.53 ve Mart ayında %3.16 olarak açıklanan enflasyon oranları toplamda %15'lik bir artışa işaret ediyor. Bu açıklamaya göre emeklilerin maaşlarında yapılacak olan zam oranı belirlenirken son 3 aya ilişkin enflasyon rakamları dikkate alınıyor. Bu çerçevede enflasyonun Ocak-Mart dönemindeki toplam artışı %15 olduğu için emeklilerin maaşlarına bu oranda bir zam yapılması bekleniyor. Bayram'ın açıklamaları, emeklilerin maaş zammı konusunda merak edilenleri yanıtlarken, emeklilerin yakından takip ettiği bir konunun netleşmesine de katkı sağlıyor. Bu açıklamalar, emeklilerin maaşlarındaki artışı ve geleceğe dair beklentilerini şekillendirme konusunda önemli bir referans noktası oluşturuyor.